İşte geldim Arel ve Karan'ın evine. Nerede bu şapşallar? Ha, yoklar galiba. Harika. Onlara mükemmel bir sürpriz hazırladım. Bu seferki oyunumu çok sevecekler.
Uh-oh.
Hazırsanız başlıyoruz çocuklar. İşte geliyor birinci tuzak. Hoppa. Evet, birinci tuzağımız geldi. Yeşil balon. Sıradaki balonumuz geliyor. İşte ikinci tuzağım. 1, 2, 3. Bu da ikinci tuzağımız. Yeşil balon ve siyah balon. Şimdi sırada üçüncüsü geliyor. Hazır mısınız? İşte geldi. Bu da üçüncü tuzağımız ve son tuzağımız geliyor. Hadi bakalım. 1, 2 ve 3. Evet, bütün tuzaklarımız burada. Şimdi ortalıktan kaybolayım da geldikleri zaman beni görmesinler. Bunlar sihirli balonlar çocuklar.
Uh-oh.
Bakalım bunların içinden neler çıkacak. <laughs> Çok eğleneceğim ya. Hadi bakalım. Ya kaçıyorum ben. Bay bay.
Karan anneciğim neredesin? Aa, bu balonlar ne böyle? Karan balon mu şişirmeyi öğrenmiş arkadaşlar? Şunlara bakın ne kadar da güzel renkleri var. Balonlar buradaysa Karan nerede? Bir sesleneyim bakayım, balkona mı çıktı? Karan anneciğim neredesin? Balkonda da yok. Karan anneciğim. Ha? Anneciğim neredesin? Sen balon mu şişirdin Karan? Babam mı şişirdi yoksa anneciğim, ne kadar güzel bunlar ya. Turuncu da yokmuş demek ki anneciğim. Kırmızı yok, turuncu yok, pembe yok. Ama bunlar da çok güzelmiş. Gel balonlarla oynayalım anneciğim, çok eğlenceli. Siyahla mı oynayacaksın? Ay ne yapıyorsun Karancığım ya? Şuna bakın arkadaşlar, Karan ne yapıyor balonla? Balon savaşı mı yapacaksın yoksa anneciğim, ne yapıyorsun?
Dur bakalım bir yavaş yavaş ol yavaş. Karan sana ne oldu anneciğim?
Uh-oh.
Ay bu adamın adı neydi? Frontman. Frontman'e dönüştün anneciğim. Siyah balonu aldı eline ve Karan Frontman'e dönüştü arkadaşlar. Şuna bakın. Anneciğim bu maskeler de nereden çıktı? Aa şuna bakın nasıl da bağırıyor. Yaklaşamıyorum da yanına. Anneciğim iyi misin? Karan. Ay ay bağırma, tamam tamam dur. Ay şuna bakın arkadaşlar. Karan siyah balonla frontman'e dönüştü. Of ne yapacağız şimdi anneciğim? Dur dur bir şey yapıyorum. Ben şu balonu...
Baba.
Anneciğim ne bal kabağı, bu frontman'sin ya. Şuna bak.
O da baba.
Dur bakalım bir. Şu balonu elinden alınca düzelecek misin acaba? Karancığım çok korkunç oldun anneciğim ya. Bu maske nereden çıktı? Dur dur dur. Hemen balonu elinden almam lazım senin.
İçinden.
Balonun içinden mi? Ay dur alamadım balonu. Evet aldım, bakalım düzelecek mi arkadaşlar? Bakın balonu aldım elinden. Bakayım. Anneciğim düzeldin ya. Karan siyah balonu elleyince frontman'e dönüştün. Bekle bekle. Şimdi de yeşili mi alacaksın yoksa? Dur bakalım yeşil balonu alınca neler olacak? Hadi al oyna bakalım. Belki sadece siyah sihirlidir. Bak bak yine aynı hareketleri yapıyor ya yaramaz Karan. Dikkatli ol anneciğim, yüzüne gelmesin. Acır yüzün sonra. Yavaş yavaş. Aa bana vuruyor şu yaramaza da bir bakın. Dur sakin ol anneciğim. Bekle bir dakika. Niye vuruyorsun bana? Bak balonun düştü gördün mü? Gel bu tarafta oyna yürü. Geç o tarafa. Yavaş ol anneciğim.
Uh-oh.
Aa Karan. Şimdi de Hulk'a dönüştün anneciğim. Oo şuna bakın ne kadar da sinirli bir Hulk oldu. Dur dur vurma bana. Hulk sakin ol. Bu maskeler nereden çıkıyor? Ay anneciğim yavaş ol ya, ne yapıyorsun? Canımı acıtıyorsun Karancığım ya. Oo çok sinirli bir Hulk'a dönüştü arkadaşlar. Şuna bir bakın neler yapıyor ya. Karan anneciğim yüzünde maske var, Hulk'a dönüştün. Balonu düştü, bakayım düzelecek mi? Yok ya düzelmedi tekrar. Hala aynı halde. Dur bakayım bir. Ay aldı tekrar balonunu ya. Anneciğim ya dur şu balonu senin elinden almam lazım. Dur gel buraya Karan. Dur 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 yavaş sakin ol anneciğim. Şimdi o balonu yavaşça bana ver. Bakalım düzelecek misin? Ver anneciğim balonu bana yavaşça. Evet arkadaşlar şu tarafa doğru atalım balonumuzu. Bakayım bir. Ha Karan düzeldin anneciğim ya. Çok şükür düzeldin. Bunlar galiba sihirli arkadaşlar. Anneciğim almasak mı acaba ya? Baksana siyah balonu aldın frontman'e dönüştün. Yeşil aldın Hulk'a dönüştün. Şimdi sarıyla mordan kim bilir kimler çıkacaklar ya. Ha, moru mu almak istiyorsun? Ay çok da korkuyorum ama hadi al bakalım bir bu sefer neye dönüşeceksin? Of mor balon. Aa düştü elinden. Bakalım mor balonla neye dönüşecek? Şuna bakın nasıl da oynuyor ya yaramaz Karan. Eyvah! Şimdi de mor balonla Karan Thanos'a dönüştü.
Uh-oh.
Arkadaşlar şuna bakın.
Ne kadar da kızgın bir Thanos. Anneciğim şuna bakın, aynı renkte görüyor musunuz arkadaşlar? Ay cüce bir Thanos'a dönüştün anneciğim ya. Küçük Thanos mu oldun sen yoksa Karancığım? Şu haline bakın, yüzü çok korkunç. Cüce Thanos mu oldun? Cüce Thanos olmuş arkadaşlar. Mor balonu takınca Karan cüce Thanos'a dönüştü. Anneciğim bakayım balonunu. Böyle de pek sevimli oldun Karan ya. Cüce Thanos mu olur arkadaşlar? Şuna bak. Bağırıyor bir de ya. Çok da sinirli bir Thanos bu arkadaşlar ya. Vay canına, şuna bir bakın. Of, nasıl kurtulacağız bundan? Galiba bu balonu da elinden alınca Karan yine eski haline dönüşecek. Bir tek geriye sarı balonumuz kaldı. Durun yavaşça şunu alalım şimdi. Ver bakalım anneciğim. Bakalım düzeldin mi? Ha, düzeldin anneciğim. Yaşasın. Karan eski haline geri döndü. Ay hala bağırıyor ama ya. Bakalım denemediğimiz hangi balonumuz kaldı arkadaşlar? Sarı balon kaldı. Şimdi de korksam da sarı balonu deneyeceğiz. Ay yakalayamadı Karan bir türlü sarı balonu ya. Hadi bakalım dene bakalım sarı balondan ne çıkacak Karancığım. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Sizce ne çıkacak? Bakın bakın nasıl da sallıyor balonu ya. Oo, şimdi de Pikachu'ya dönüştü.
Uh-oh.
Sarı balondan da Pikachu oldu Karan. Şuna bakın arkadaşlar. Sarı balonu taktı ve Pikachu'ya dönüştü. Anneciğim çok sevimli oldun ya. Bakayım bir yüzüne. Hep Pikachu olarak kalabilirsin. Ay şarkısını falan da söylüyor arkadaşlar. Ay balonu düştü Pikachu'nun. Pikachu balonun burada ya. Gel burada balonun. Dur ben sana yardım edeyim vereyim. Al bakalım Pikachu balonunu. Ay çok sevimli oldun Karancığım. Evimizde küçük. Efendim anlamıyorum seni maskenden dolayı. Ay şuna bakın arkadaşlar ya.
Nerede bunun?
Evet o balon, sarı balon, sarı balondan da Pikachu'ya dönüştün. Karancığım bunlar sihirliymiş anneciğim. Aa Karan sarı balonu attı çocuklar. Bakalım düzelmiş mi? Düzelmiş. Anneciğim gördün mü başımıza yine neler geldi? <laughs> Evet Pikachu'ya dönüştün. Bu balonları yine kim sihirledi?
Baba.
Cadı abla mı? Cadı abla mı geldi buraya? Sen gördün mü Karan Cadı ablayı? Anneciğim gördün de neden söylemiyorsun bana ya? Ben de siz yaptınız zannetmiştim.
Turuncu nerede?
Turuncu yok anneciğim. Cadı yaramazı turuncu balon getirmemiş bu sefer galiba. Siyah, yeşil, sarı ve mor getirmiş. Bir de hepsini de sihirlemiş yaramaz cadı ya. Ben o geldiği zaman sorarım ona anneciğim.
Evet, hapse atalım. Neyse şimdi bunların sihirleri gittiğine göre onu mu vuracaksın?
Uyayım.
Tamam anneciğim. Artık bunların sihri gittiğine göre bence bu balonlarla oynayabiliriz Karan.
Uyayım.
Tamam anneciğim. Hadi gel balon savaşı yapalım. Arkadaşlar balonların sihri gittiğine göre biz artık bunlarla oynayabiliriz bence.
Ayda.
Tamam, sen siyah al, ben de mor alayım o zaman. Siz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Baba.
Hoşça kalın.
Hayır. Çünkü parka geldik.
Evet, herkese selam arkadaşlar. Biz bugün Karan'la birlikte parka geldik fakat hepsi çok sıcak, hava sıcak olduğu için.
Momo'da.
Evet, Karan'a sürpriz yumurta alıp parka gelmiştik ama kaydıraklar falan çok sıcak olduğu için kayamayacağız galiba. O yüzden biz de parkta birazcık dolaşıp geri evimize gideceğiz değil mi anneciğim? Hadi gel şu tarafa doğru gezmeye gidelim anneciğim. Baksana bunlar çok sıcaklar. Oturamayız biz, yanarız. Gel şu tarafa doğru gidelim. O tarafa doğru mu gidelim? Hadi gidelim bakalım o tarafa doğru. Gel bakalım. Karan orada renkli bir şeyler mi var anneciğim ya? Aa, balonlar var burada. Arkadaşlar şunlara bakın.
Bunları kim sürdü?
Bilmiyorum ki bunları kim şişirdi. Arkadaşlar şunlara bakın. Kırmızı, turuncu, yeşil ve sarı balonlar var burada. Karan bunlar nereden çıktı acaba anneciğim? Birisi falan mı düşürdü diyeceğim ama parkta da bizden başka kimse yok ki. Patlatalım mı? Tamam ama neyle patlatacağız anneciğim? Gelin bakalım bir arkadaşlar, patlatmak için bir şey bulalım. Böyle iğne gibi ucu sivri olan bir şey bulmamız gerekiyor Karancığım. Ne bulsak ne bulsak. Aa, şununla patlatamaz mıyız Karan? Dur galiba ben şurada bir şey buldum. Evet, bununla patlatabiliriz galiba anneciğim. Gel bakalım deneyelim. Bak arka tarafıyla bastırırsak belki patlayabilir. Gel bakalım. Gel deneyelim bakalım. Önce hangi rengi patlatalım arkadaşlar? Kırmızı mı, turuncu mu, yeşil mi yoksa sarı mı? Aa, Karan galiba kırmızıdan başlayacak. Karan ne oldu anneciğim, patlamadı mı? Patlamadı mı Karancığım?
Uh-oh.
Bir de ben deneyeyim ister misin? Bir de ben deniyorum arkadaşlar. Bakalım patlatabilecek miyiz?
Ama patladı.
Hadi deneyelim bakalım. Tekrar Karan'la birlikte bir kez daha deniyoruz arkadaşlar. Hadi 1, 2 ve hoppa patladı. O ses de ne? Anneciğim. Karan şuna bak anneciğim. Örümcek adam geldi Karancığım. Kırmızı balonu patlatınca arkadaşlar Spider-Man geldi yanımıza. Şuna bakın. Ama neden konuşmuyor bu? Ama bu da mı park oynamaya geldi? Bu bir tesadüf mü yoksa biz balonu patlattığımız için mi geldi Karancığım örümcek adam? Bakın burada duruyor hala, görüyor musunuz arkadaşlar? Neyse bir de şimdi turuncuyu deneyelim bakalım. Turuncuyu patlatınca kim gelecek? Bekleyin bakalım çocuklar. Bakın burada Spider-Man duruyor.
Hadi bakalım şimdi sıra turuncuda. Bakalım turuncu balonu patlatınca da birisi gelecek mi? Yoksa biraz önce gelen örümcek adam bir tesadüf müydü çocuklar? Şimdi turuncu için deniyoruz. Anneciğim ne oldu? Patlatamadın mı? Oradan başka bir şey bulalım. Durun çocuklar, şimdi buradan başka bir şey bulacağız. Al anneciğim, bununla patlatmayı dene. Bakalım turuncuyu patlatınca da birileri gelecek mi? Merakla bekliyoruz şimdi. Hadi anneciğim patlat bakalım. 1, 2 ve patlıyor işte. Hoppa, patladı.
Aa, şunu da ütü geldi.
Evet anneciğim, şuna bakın arkadaşlar. Turuncudan Udin geldi. Bu bir tesadüf değil galiba çocuklar. Şuna bakın Udin'e. Nasıl da sinirli gözüküyor.
Aa, bu geldi.
Görüyor musunuz? Anneciğim görüyor musun? Udin ne kadar kaslı. Bu bir portakala benziyor galiba. Ayakkabıları falan da çok güzelmiş ya. Şuna bakın arkadaşlar.
İki tane.
Evet, iki tane kaldı. Sadece yeşil ve sarı balonumuz kaldı. Nerede Udin? Udin burada. Şimdi yeşili patlatıyoruz. Bakalım kim gelecek arkadaşlar. Udin'i gönderiyoruz o halde. Sıradaki balonumuza geçeceğiz şimdi. Hadi anneciğim patlat bakalım yeşil balondan kim gelecek? O patlatmaz yalnız anneciğim. Al bununla patlat. Bu sert ya, öbürü yumuşak olduğu için onunla patlatamayız. Şimdi yeşil balonu patlatıyoruz arkadaşlar. Bakalım yeşil balondan kim gelecek? Bekliyoruz. Bunu ben mi patlatayım anneciğim? Tamam, Karan benim patlatmamı istiyor. Bakalım yeşil balonu patlatıyorum. Hazır mısın Karan? 1, 2.
Ben iki tane patlat.
Evet, bunu da ben patlatıyorum. 3 işte oldu. Bakalım kim geliyor anneciğim?
Uh-oh.
Evet arkadaşlar, şuna bakın. Benim patlattığım yeşil balondan zombi çıktı. Evet anneciğim, yanında duruyorsun şu anda. Karan biraz bu tarafa doğru gel. Hareketsiz de duruyor arkadaşlar. Şuna bir bakın ya. Neyse, bunu bir an önce yollamalıyız. Sen geç bakalım bu tarafa zombi. Sıradaki son balonumuz sarı.
Bu da iki yanmış.
Evet anneciğim, toprağa bırakmışlar ya, ondan kirlenmiş galiba. Şimdi son balonumuz olan sarı balonu patlatacağız arkadaşlar.
Bak
Bakalım sarı balondan kim gelecek? Koy bakalım Karan, patlatalım.
bak.
Şimdi sarı balonu ben mi patlatayım anneciğim yine? Sarı balonu patlatıyorum arkadaşlar. Bakalım sarı balondan kim gelecek? Parktaki balonların hepsini patlattık. Son balonumuz bu. Bakalım bundan kim geliyor? 1, 2 derken patladı bile.
Uh-oh.
Bakalım kim gelmiş? Bu tarafta kimse yok.
Ben geldi.
Anneciğim şuna bak, sarı balonu patlattık ve arı geldi. Olamaz Karan, bu bizim üstümüze doğru geliyor. Anneciğim kaçmamız lazım.
Uh-oh.
Arkadaşlar gitme Karan arının üstüne doğru, gel buraya. Nereye gitti o arı? Arkadaşlar sarı balonu patlatınca arı geldi. Nereye gitti o arı? Durun bulacağım şimdi.
Karan, arı burada anneciğim, çabuk kaçmamız lazım. Arkadaşlar parktaki balonları patlattık. Hepsinden bir karakter çıktı ama bundan arı çıktı. Çabuk gel Karan, kaçmamız lazım. Çabuk çabuk anneciğim. Ay buradan da çıkış yolu yok ya, dur şu aşağıdan kaçmamız lazım. Of, arı da orada anneciğim. Şöyle kenardan kenardan geçmemiz lazım. Çabuk ol. Arı bizi yakalamadan geçelim hemen. Çok büyük bir arı arkadaşlar. Bu bizi sokabilir. Koş anneciğim koş, geliyor peşimizden. Koş Karan, kaçmamız lazım. Bakayım.